Sivas, Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda hem kuruluş hem kurtuluş için, milli mücadeleyi örgütlemek için ve yetkileri bir tek adam düzeninden, rejiminden alıp halkın kendisini yönetecekleri ve kararları verecekleri demokratik seçimlerle ülkenin yönetilmesi için engin dehasıyla, inanılmaz gayretiyle, ikna gücüyle çıktığı o büyük yürüyüşteki en önemli durağındayız. Cumhuriyet'in birinci yüzyılı ülkenin nasıl kurtarılacağı ve yeni bir cumhuriyetin, bir demokrasinin nasıl inşa edileceği burada şekillendi. Tam yüz yıl sonra ikinci yüzyıla girerken bir kez daha bir tek adam rejiminde kararların bir zümre tarafından verildiği, demokrasinin tüm kurum ve kurallarının işlevsizleştirildiği, yetkilerin şeklen dağıtılıp fiilen tek elde toplandığı bir rejimin Türkiye'yi sürüklediği bir felaketin içindeyiz. Ve bir kez daha Cumhuriyeti demokrasiyle tanıştırmak, bu toprakları yeniden hukukun üstünlüğüyle, kuvvetler ayrılığıyla, bu ülkenin kaynaklarının nasıl korunacağına ve nasıl kullanılacağına halkın özgürce belirlediği temsilcilerinin kendi vicdanlarıyla vereceği kararlarla hükmedecekleri günlere gitmek için bir kez daha on dokuz Mayıs Samsun çıkışına ve dört Eylül Sivas ruhuna ihtiyaç var. Yıllarca zaman zaman birbirleriyle sert rekabet etmiş, yıllarca karşı taraflarda yer almış farklı siyasi eğilimlerin liderleri dün akşam bir yuvarlak masanın etrafında oturdular. Ve bu ayın sonunda Türkiye'ye, basın mensuplarına ve Türkiye'deki herkese birlikte yürüyecekleri yolun detaylarını anlatacakları programdan önce son toplantılarını gerçekleştirdiler. O toplantının kamuoyuna verdiği mesaj şudur: demokrasiye dönüşte güçlendirilmiş parlamenter sistemin inşasında Kuvvetler ayrılığında, tek adam rejiminin sonlanmasında tam mütabakata varılmıştır. Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Partinin bu sürece üç maymun oynayarak gözünü kulağını kapatıp tek kelime konuşmadığı süreçte harıl harıl yeni ekonomi, sürdürülebilir kalkınma ve önümüzdeki süreçte dezavantaj değil avantaja dönüşebilecek yepyeni bir modelin üzerinde harıl harıl ve detaylarıyla çalışıyoruz. Gençlerin isyanını duyduk, duyuyoruz. Liyakatsizlik, liyakatsiz atamalar, yandaşları kayırmalar, akrabayı, Türgevi, TÜGVA'yı, Okçuluk Vakfı'nı kayırıp oyunu aldığı gariban AK Partili'nin çocuğunu dahi mülakatta eriyen bu rejime sözlü sınavı kaldırarak son veriyoruz. Son veriyoruz. Sayıştay yetkisinden çıkmış hiçbir kurum bırakmayacağız. Şu anda yeni kurulan kurumların tamamı Sayıştay'ın, yani devletin, meclisin denetimi yetkisinin dışında. Çarpıcı bir örnek vermek gerekirse, bu elektrik şirketleri var ya, son günlerde hepimizin perişan olduğu hem kesintiler, organize sanayi bölgelerindeki kesintiler, Isparta'da canımızı yakan olaylar ve can yakan, can yakan elektrik faturaları. Bu şirketlere Sayıştay'ın tespitine göre E P D K tam üç nokta sekiz milyar lira ceza kesmiş son dört yılda. Bu cezaların üç nokta altı milyarı tahsil edilmemiş. Bakın, elektrik faturasını ödemediğinizde bu şirketler bir ihbarname, bir kağıt yollayıp elektriği kesip açarken açma parası, faiz, ana parayı alırken bu şirketlere kesilmiş vergilerin yüzde doksan altısı tahsil edilmemiş. Abone başına böldüğünüzde yüz elli lira yapıyor. Her birimizin cebinden yüz elli lira bu şirketlere tam da otuz sekiz biner kez, otuz sekiz milyon kez verilmiş. Sayıştay yazıyor, uygulanmıyor. Sayıştay bunları yazmasın diye denetim alanı dışına çıkarılıyor bunlar. Sayıştay'ın denetimi dışında hiçbir şirketin, hiçbir kamu hizmetinin bırakılmayacağını bugünden hazırlıyoruz ve çalışıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim tartışmalarına Sivas'ta bir açıklık getirmek isterim. Bunu arzu eder misiniz? Adayı Sivas'ta açıklayalım, herkes rahatlasın.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yedi yıldır mecliste vekaletini yürütüyorum. Yerine imza atıyorum. Yerine söz söylüyorum. Eğer on üçüncü Cumhurbaşkanı benim seçildiği güne kadar vekaletini yürüttüğüm birisi olursa herhalde torunlara anlatacak daha iyi bir hikaye olmaz. Ancak şunu bilin. Genel başkanın kendi yaklaşımıdır. Aday olmak için bütün ittifak ortaklarının seçime kaç parti gidiyorsa tamamının tam mütabakatı varsa onur duyuyorum diyor ve şunu da hep söylüyor, hepimiz biliyoruz. Bizim göstereceğimiz adayın kaybetme lüksü yok. Yani bu şöyle, yüz yıl önce Sivas'ta Atatürk konuşurken kaybetme lüksü var mıydı? Kaybedersek bir sonraki seçime bakamazdık orada. Bu yüz yıl sonra kaybetme imkanının olmadığı yeni bir tercih noktası. Bunun için bütün anketler, en doğru ölçümler, en hassas çalışmalar hangi adayı gösteriyorsa o aday olacak. Ama herkes emin olsun ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Bundan emin olun. Yine de adayın ismini açıklayayım. Yine de. Vallahi aday kim diye merak eden varsa mesela kadın kollarından el salladı oradan birisi. İsminiz ne ablacığım? İsm.
İnce ince.
Mesela adayımız İnci Hanım. İnci Hanım aday. Bir alkışlar mıyız? Şöyle ki biz kimi aday gösterirsek gösterelim. Diyelim ki seçimlere doksan bin göre adayı çıkardık. O aday İnci Hanım'ın mahallesinde, İnci Hanım'ın kapı komşusu olan, gereğinde telaşla kapısını çalıp yarım limonu borç istediği, bir bardak ununa birbirini muhtaç bırakmayan, çocuklarının derdini tasasını onun kadar iyi bildiği, televizyonda A Haber'den başka kanalın açık olmadığı, evine bizim sesimizin sözümüzün ulaşmadığı AK Partili bir kadın seçmeni bizim aday ikna edemez. Ama komşuluk hakkı için ve onun derdini bilip onun dilinden konuşabildiği için İnci Hanım o, o kişinin o bir tane oyunu alabilir.